Çin güçlerinin Doğu Türkistanlılara yönelik zulmü durmaksızın sürerken Doğu Türkistan dışında yaşayan bazı Uygur Türklerinin büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğu bir gerçek. O da bir kısım ülkelerin sığınmacı Uygurları Çin'e iade etme girişimleri. Onlardan biri de 2021 yılının Temmuz ayında turistik vizeyle Fas'a giden Uygur Türk'ü İdris Hasan. Çin'in talebi üzerine Fas'ın Tefrit'teki geri gönderme merkezinde bulunuyor. Çin'e iade edilme ihtimali doğrultusunda canından endişe edilen İdris Hasan'ın kurtarılması için Uluslararası Af Örgütü 20 Temmuz'da İdris Hasan'ın serbest bırakılması yönünde çağrıda bulundu. Uluslararası Af Örgütü Orta Doğu ve Kuzey Afrika Bölge Sorumlusu sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Uygur kökenli İdris Hasan'ın Fas'ta gözaltına alınmasının üzerinden bugün 2 yıl geçti. İşkenceye, hatta idama maruz kalabileceği düşünülen Çin'e iade edilme riskiyle karşı karşıya. Bundan dolayı Fas makamlarını olası iade işlemlerini iptal etmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Çin rejimi sözde Bir Kuşak Bir Yol girişimi kapsamında stratejik öneme sahip Doğu Türkistan'da çok sayıda havayolu, demiryolu ve karayolu inşa ederek çeşitli doğal zenginlikleri talan ediyor. Çok sayıda ülke tarafından Doğu Türkistan'daki soykırım nedeniyle yaptırımlarla karşı karşıya kalmasına rağmen Doğu Türkistan'daki farklı sınır kapılarını yeniden açarak Orta Asya üzerinden Avrupa ülkelerinin zorunlu çalıştırma ürünlerine ihraç etmeye devam ediyor. Çin Haberler Ağı'nın 17 Temmuz'da bildirdiğine göre Çin rejimi Doğu Türkistan'daki Cimeney ilçesinde yer alan gümrük kapısını yeniden açarak Kazakistan Doğu Türkistan arasında giriş çıkış yolcu taşımacılığı ve gümrük işlemleri başlatıldığını ve ilk gün 140'tan fazla yolcunun sınırı geçtiğini duyurdu. Uluslararası Haber Ağı'nın haberine göre ABD ve aralarında Avustralya'nın da bulunduğu 13 ülke 21 Temmuz itibariyle Avustralya'da 2 haftalık çok uluslu ortak askeri tatbikata başladı. Reuters'a göre bu tatbikata katılan ülkelerin Çin'in Hint-Pasifik bölgesinde giderek artan saldırgan duruşu karşısında kolektif güçlerini ve birliklerini göstermenin bir yolu. Talisman Sabre adı verilen tatbikat 2005 yılından beri her 2 yılda bir düzenleniyor. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi, Mısır'ın Ankara Büyükelçiliğine Amr El-Hamami'yi atadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararla da Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi olarak Salih Mutlu Şen atandı. İsrail'de 10.000 gönüllü yedek askerin Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin yargının yetkilerini kısıtlayan yasal düzenlemesine karşı ordudaki görevlerini bırakacağı açıklandı.